Merhaba arkadaşlar, Nefis Yemekler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ramazan ayının en lezzetli ve en hafif tatlısı olan güllaç tarifini vereceğiz. Öncelikle tenceremize 2 litre tam yağlı sütümüzü alıyoruz. Ben her 1 litre için 1 su bardağı toz şeker ilave ettim. Siz şekerini kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ben 2 litre kullandığım için 2 litre süte 2 su bardağı toz şeker ilave ettim ve güzel bir şekilde karıştırdım. Çok fazla kaynatmayın. Üzeri buharlaştığı zaman, buhar çıktığı zaman üzerinden yeterli olacaktır. Daha sonra kaynatmış olduğumuz sütümüzü öncelikle 2 su bardağı süt ayırıyoruz. Çünkü güllaçımızı dolabımıza aldıktan sonra bütün sütümüzü çekeceği için güllaç daha sonra üzerine ilave etmek için kaynatmış olduğumuz sütümüzü tamamını bir kaba alıyoruz. Güllaçlarımızın rahat bir şekilde sığabileceği için ben fırın tepsisini kullandım ve yan tarafa da tatlı için kullandığım tepsimi koydum. Öncelikle fırın tepsimdeki sütte güzel bir şekilde güllaçlarımı süte bandırıyorum. Dikkat edin, çok fazla ilk seferde bütün güllaçınız eriyebilir çok sıcak olduğu için. Kademeli bir şekilde, dikkatli bir şekilde güllaç yapraklarının da çok fazla eritmeyin. Güllaç yapraklarımızı tek tek sütten geçirdikten sonra kalan sütümüzü tepsimize döküyoruz ve yaklaşık 4 saat dolapta dinlendiriyoruz. Dolaptan aldıktan sonra gördüğünüz gibi bütün her tarafı kurumuştu. Ayırmış olduğumuz 2 su bardağı sütümüzü de üstüne ilave ediyoruz.
Leziz, hafif güllaçımız hazırlanmıştır. Üstünü süslemesi için ben fıstık ve fındık kullandım. Siz damak tadınıza göre kullanabilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.